Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin ve bazı altcoin'lerin teknik analizini yapacağız. Marketi genel olarak değerlendireceğiz diyelim. Şimdi Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin için Telegram kanalımızda da şu iki yuvarlak bölge için short likiditelerinin biriktiğini ve buradaki likiditelerin bir temizlenmesi için yükselişin gelebileceğini düşündüğümü ifade etmiştim. Ve kırk beş bin üzeri kapanışlar gerçekleşti. Bu iki bölgede e, açılan short likiditeleri temizlenmiş oldu. Şimdi yine tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Çünkü benim için e, kırk iki bin, kırk iki bin beş yüz civarı bir destek yapmak isteyebilir. Böyle düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar stopları güncellemekte fayda var bunun için. Çünkü böyle bir tehlike var. Sadece bu likiditeleri toplamak için bu yükseliş geldiyse e, temkinli olmak gerekiyor bu ihtimale karşı. Onun dışında burada kırılımla beraber açılan long işlemler oldu. E, bunlar içinse yine desteğin altı stoplu bir şekilde takip edilmesinde fayda var. E, kırk elli iki bin gerçekten önemli bir direnç. elli iki bin direncinde e, buradan açılan pozisyonlar eğer yükselişin devamıyla beraber elli iki bine ulaşırsak buralarda kar realize edilmesi gerektiğini de unutmayalım. Ee, yeni pozisyon açmak isteyen arkadaşlar içinse ilk deneme yeri olarak e, kırk iki bin, şey kırk beş bin beş yüz civarlarına retest gelmesi halinde şansınızı deneyebilirsiniz, tabii ki stoplu olmak şartıyla diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında arkadaşlar kırk bin altı kapanışı olmadığı sürece şu an piyasa iyi gözüküyor. Ama tabii ki e, stratejiniz kendi zamanınıza, kendi paranıza göre herkesin bireysel olarak kendini ayarlaması lazım ve strateji oluşturmak zorundasınız. E, beklentiyle işlem yapılmaması gerektiğini özellikle her seferinde ifade ediyorum. Çünkü elli iki binin de diyelim ki kırılıp üzerinde kapanışlar gelmesi halinde e, Twitter'da bolca yeni A T H, e, yeni A T H'a gideceğimiz yönünde roketler havada uçuşacaktır. Siz bunlara aldanmayın, beklentiyle işlem yapmayın. Çünkü bu sefer burada açtığınız işlemde elli iki bine geldiği zaman başlayacak yeni A T H söylentileri ve size ister istemez burada kar aldırmamayı bile düşündürecek. Daha sonrasında eğer buradan red yerse aşağı tekrar salınım halinde siz ettiğiniz kardan zararlı bir şekilde e, ayrılabilirsiniz pozisyondan.
Bu yüzden kendi stratejinizi oluşturmakta nereden girdiğinize, ne kadar zararı göze aldığınıza ve nereden çıkmak istediğinizi pozisyonu almadan önce belirlemenizde fayda var diyelim. Ve e, geçelim altcoin'lere. Bitcoin'in desteği direnci bu şekilde. Ethereum'la başlayalım. Ethereum'da e, bir talep bölgesi oluşturmuştum ve satış için de bir bölge oluşturmuşum. Talep bölgesini günlük kapanışlarında e, korumuş gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar satıcılı bölgenin de üzerine çıkmış fiyat. Bu bölge yeni denemek isteyenler için üç bin dolar e, desteğini bekleyebilirler. Bu e, civardan işlem alınırsa yine stoplu takip edilebileceğini düşünüyorum. Onun dışında da arkadaşlar dört bin dolar civarı e, Ethereum için gayet önemli bir direnç gözüküyor. Ethereum'da durum bu şekilde ve diğer altcoin'lerden Sand'a bakalım. Sand'da yine talep bölgemizi ve satıcılı bölgemiz olan direnç bölgesini e, belirlemiştik. Talep bölgesi gerçekten güzel çalıştı. Düşen trendinde kırılmasıyla beraber yüzde on beşlik neredeyse bir artış yaşamış Sand. Yeni değerlendirmek isteyenler için tekrar bu bölgeye retest gelmesi halinde değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki stoplu olmak kaydıyla, çünkü buranın altındaki kapanışlar e, sıkıntı olabilir. Düşüşün devam etmesi e, her zaman kripto piyasasında ihtimaldir. Onun dışında arkadaşlar Sand tabii ki e, somut bir şekilde Metaverse e, Metaverse hype'ını yaşayan coinlerden ve oldukça iyi anlaşmalar yapabilen bir güçte kripto para. Bu yüzden iyi fiyattan e, alınması güzel karlar getirebileceğini düşünüyorum. Enjin var. Enjin de sevdiğim bir proje ve iyi bir fiyattan toplamak gerektiğine inandığım projelerden bir tanesi. Ve bunun için de talep bölgesi oluşturmuştum. Bu talep bölgesini koruması halinde fiyatın düşen trendi de kırdıktan sonra yükselişini görebiliyorsunuz. Tekrar yeni alım düşünenler için bir altmış beş seviyesini kendimce belirledim. Tabii ki siz e, retest'e gelmesinde şu bölgeye tekrar gelmesini bekleyebilirsiniz. Ve direnç bölgesi olarak da iki on beş ve e, iki otuz aralığı satıcılı bölge olduğunu söylemek söyleyelim. Enjin için destek dirençler de bu şekilde.
Genel itibariyle e, aynı görüntü var zaten çoğu kripto parada. Astar'a gelelim. Parachain ağındaki bu coin gerçekten güzel yükseldi. Astar için burada bir Microsoft haberi gelmişti. Çok fazla fiyatlanmamıştı piyasanın kötü olması itibariyle. Daha sonrasında arkadaşlar ikinci denemede de üzeri kapanış gelmedi ve e, piyasa iyileştikten sonra gerçekten güzel bir yükseliş, yüzde kırk beşlik bir yükseliş oldu Astar'da. Şöyle yüzde kırk beşe varan bir yükseliş geldi. Yeni Astar alımı için şu bölge ilk şansımızın denenebileceğini düşündüğüm bölge. Onun dışında fiyat tekrar şu bölgeye sıfır on bir elli civarlarına gelirse eğer bu bölgenin de destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Ee, bunların dışında arkadaşlar şöyle favorilerime göz gezdiriyorum. Favorilere göz gezdirirken D D X'e bakalım. D D X'te de arkadaşlar şurada düşen trend vardı. Düşen trendin kırılımıyla işlem almıştık. Şöyle yaklaştırayım. Şurada bir stop olmuştum. Ben de burada düşen trend üzeri kapanış yapınca günlük pozisyon açmıştım ve ben de şu yeşil fiyattan hemen altından stop olmuştum. Daha sonrasındaki hareketleri görebiliyorsunuz. Bu yeşil fiyatta kırılıp ve e, ilk direnç bölgesi olan sekiz ve dokuz dolar aralığına doğru fiyat ilerlemekte. Yeni alım düşünen arkadaşlar için e, bu bölgelerden biraz daha geri çekilmesi halinde hatta e, altı dolar beş buçuk dolar aralığında e, toplanabileceğini düşünüyorum D Y D X'in de. Tabii stoplu olmak şartıyla belki e, beş doların altında stoplu olmak kendi risk analizine, analizinize göre ve risk iştahınıza göre stoplu olmak şartıyla yine e, D Y D X'te beğendiğim projelerden. Onun dışında arkadaşlar e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendi takip ettiğiniz e, tokenlar, coinler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Herkese iyi günler.